Arkadaşlar merhabalar, güzel bir olasılık sorusuyla karşınızdayım. Bir otelde iki yataklı, bir, üç yataklı iki oda bulunmaktadır. Aralarında Ahmet ile Fethi'nin de bulunduğu sekiz kişi odalara rastgele dağıtılmıştır. Buna göre Ahmet ile Fethi'nin aynı odada kalmama olasılığı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şimdi biz kalmama olasılığı yerine şöyle yapsak olur mu? Birden Ahmet ile Fethi'nin aynı odada, aynı odada kaldığı durumların arkadaşlar olasılığını çıkaralım. Tamam mı? Aynı odada kaldığı durumların olasılığı. Şimdi aynı odada kaldığı durumları da bulabilmek için e, bu oteldeki odaları, o kalan odaları arkadaşlar şöyle bir resmedelim. Şimdi iki kişilik bir oda var, üç kişilik bir oda var ve yine aynı şekilde bir üç kişilik daha oda var. Ahmet ile Fethi mesela şu odalarda olabilir. İki tane yatak var. Biri Ahmet'in, biri Fethi'nin olabilir. Bakın üç tane yatak var arkadaşlar. üç yatak da bunlar olsun. Bu nokta koyduğum şeyler yatak olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar sekiz kişiden iki kişi zaten Ahmet ile Fethi. E geriye kalan altı kişinin üç kişisini buraya arkadaşlar göndereceğiz. altı kişiden üç kişiyi seçtik, buraya gönderdik. Geriye arkadaşlar üç kişi kaldı. Bu da üçün üçlüsü olmuş oldu. Dolayısıyla Ahmet ile Fethi'nin bu iki yataklı odada birlikte kaldığı arkadaşlar durumların sayısı altının üçlüsü altı, beş, dört bölü üç, iki, birden yirmi yaptı. Burası zaten bir, yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Bu tamam. Ama şöyle de olabilir. Belki Ahmet ile Fethi arkadaşlar iki kişilik odalarda değil de üç kişilik odalarda kalabilirler. Yani dolayısıyla şöyle mesela biri Ahmet olsun, şu yatağın sahibi. Bu yatağın sahibi Fethi olsun. Burada boşta bir yatak var. Bunlar boşta yataklar. O zaman şöyle sekiz kişiden iki kişi zaten Ahmet ile Fethi. Bir kişi seçeceğim geriye kalanlardan. altı kişi kaldı. altının birlisi. Buraya bir kişiyi seçtim. E geriye kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. beş kişiden iki kişiyi buraya seçeyim. beşin ikilisi. Geriye kalan üç kişiyi de buraya seçtim. beşin üçlüsü. Şimdi bunun sonucu kaç olur? beşin ikilisinin arkadaşlar aynı hesaplamalardan on olduğunu, altının birlisinin altı olduğunu, dolayısıyla üçün üçlüsünün bir olduğunu, yani bu işlemin sonucunun altmış olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın Ahmet ile Fethi şu odada kaldığı gibi e, bu odada da kalabilir. Yani doğru mu? Aynı durum arkadaşlar o zaman bir defa daha tekrarlanacağı için iki ile çarparsam demek ki burada yüz yirmi durum vardır diyebilirim. Bu durumda Ahmet ile Fethi'nin aynı odada kaldığı durumların sayısı yüz kırk olmuş olur. Bunların toplamı. Böyle şeklinde. Peki şimdi gelelim arkadaşlar olasılığımızı hesap etmeye. Şimdi birden çıkartacağız. Neyi? Ahmet ile Fethi'nin aynı odada kaldığı durumların olasılığını. Ahmet ile Fethi'nin birlikte kaldığı durumların sayısı yüz kırk. Peki tüm durumlar ne? Arkadaşlar tüm sekiz kişinin bu odalara dağılması. sekiz kişiden iki kişiyi mesela buraya seçeceğim. iki kişilik odalara. Geriye kalan altı kişiden üçünü üç kişilik odalardan birine, yine üçün üçlüsü diyerek son kalan üç kişilik odaya da üç kişiyi göndereceğim. İşte birden şu olasılığı çıkardığımda Ahmet ile Fethi'nin aynı odada kalmadığı durumların olasılığını bulmuş olacağım. Peki sekizin ikilisi nedir? Hadi onu da bulalım. sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı bir. altının üçlüsünün yirmi olduğunu söylemiştik zaten. Bakın şurası kaç yaptı arkadaşlar? yirmi sekiz. yirmi ile yüz kırk sadeleşti yedi. yedi ile yirmi sekiz sadeleşti dört. Yukarıda bir var. bir eksi, dikkat edin arkadaşlar şöyle yapayım. bir bölü dört oldu. Demek ki bu işlemin sonucu kaç olur? üç bölü dört. O zaman Ahmet ile Fethi'nin aynı odada kalmama olasılığı üç bölü dört olmuş olur. Bilgi Sarmal Yayınları'nın arkadaşlar sayma ve olasılık fasikülünden aldığım bir soruydu. Güzel bir soru. Böyle bir soruyu arkadaşlar görmenizi istedim. Sizinle paylaştım. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.